Kampüsümüz geniş bir kampüs ama çok iyi mimari yapıya sahip bir kampüs. Üniversitemiz kampüsü içerisinde çok iyi organize olmuş bir ulaşım, iletim ağı mevcut. Şehirle üniversitemiz arasında ana ulaşım aracı elektrikli trambüsler. Bu belki ülkemizde çok az sayıda şehirde olan çok güzel ulaşım aracı. Üniversite içinde ve şehirde ulaşım hem ucuz hem kolay hem de çok rahat. Üniversitemizin öğrencilerinin çok önemli bir kısmı Malatya dışından üniversitemize geliyor. Sadece ülkemizden değil, dünyanın farklı ülkelerinden öğrenciler üniversitemize geliyor. Malatya dışından gelen öğrencilerin birinci beklentisi, istediği şey güvenli ve huzurlu bir üniversite olması, güvenli ve huzurlu bir şehirde eğitim almaları. Hem İnönü Üniversitesi hem de Malatya güvenli ve huzurlu bir şehir. Üniversitemiz kampüsünde 24 saat güvenlik içerisinde öğrencilerimiz rahatça gitmek istedikleri yere, yapmak istedikleri işi yapabilirler. Üniversitemizde kütüphanemiz, çalışma salonlarımızın bir kısmı 24 saat açık zaten. Hastanemiz, sağlık tesislerimiz 24 saat hizmet veriyor. Şehir dışından gelen öğrencilerin ikinci beklentisi barınma. Barınma açısından sorun yaşamamak. Ucuz, kaliteli, güzel bir yerde barınmak. Öğrencilerimiz için üniversitemizin kampüsü içerisinde 7000 yatak kapasiteli özel ve Kredi Yurtlar Kurumu'na ait barınma yurt kapasitemiz var. Ayrıca hemen üniversitemize yürüme mesafesinde, bisiklet mesafesinde 7000'in üzerinde yatak kapasitesi olan Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtları var ve özel yurtlar var. Yine hemen yürüme mesafesinde. Malatya dışından gelecek öğrencilerimiz için yurt imkanı, yurtta kalmayıp evde kalacak öğrencilerimiz için de şehirde imkanlar mevcut, hazır. Yurt kolay ve herkesin ulaşabileceği durumda.
Ücreti zaten Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtları ülkemizde her yerde aynı. Çok uygun. Öğrenciler için çok avantajlı. Özel yurt fiyatları tercih edecek öğrencilerimiz alternatifli seçebilirler. Ev kira ve konumu bakımından yine öğrencilerimiz kendi bütçelerine göre her vasıfta, her ücrette kiraya ev tutabilirler. Şehir, yani Malatya şehri öğrenci dostu bir şehir. Hem üniversitemizde hem şehirde. Çok güzel yemekler yapıyoruz. Yani bu bizim özel olarak istediğimiz bir şey. Üniversitemize gelen öğrencilerimiz üniversitemizde hem çok ekonomik hem de çok güzel yemek yesinler istiyoruz. Sübvanse ediyoruz. Başka kaynaklarımızdan aktararak öğrencilerimize yeme içme açısından çok güzel yemekler sunuyoruz. Yaptığımız anketlerde öğrencilerimiz bundan çok memnun. Yine kendi bedelini ödeyerek yemek istedikleri yeme içme mekanları çok sayıda alternatifi var. Malatya dışından gelen öğrencilerimizin gerek ulaşım, gerek güvenlik ve huzur, gerek barınma, gerek yeme içme açısından, yani temel yaşam faaliyetleri açısından üniversitemiz ve şehrimiz tercih etmelerini önerdiğim imkanlara sahip.